Baby, I'll keep you safe in these hearts tonight. Hold on to me, baby, baby.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Treasure Wars oynuyoruz abicim. Ya da Treasure Wars diyelim, fark etmez. Bugün konumuz arkadaşlar güncelleme abi. Evet, güncelleme. Sevmediğim kısımları ve sevdiğim kısımlar hakkında bir şeyler söylemek istiyorum. 1 nokta bilmem kaç, o beni ilgilendirmiyor abi. Çünkü ben oyunuma bakıyorum sadece. Güncellemedeki yeni şeyler için hiçbir şey yapmıyorum abicim. Öncelikle arkadaşlar şunu söyleyeyim. Benim için arkadaşlar Survival'a gelenler, yani mağaralar falan geldi ya Survival'a. Onlar benim için hiç umurumda değil vallahi. Çünkü ben hiç Survival oynamıyorum abicim. Evet. Genelde böyle seri falan yaparsam oynarım ama kendi başımayken falan hiç Survival oynamıyorum. Onu da söyleyeyim yani abicim. Dün video gelmedi arkadaşlar bu arada, onu da hemen söyleyeyim. Kusura bakmayın abicim. Yani video gelmemesinin sebebi okul falan yani biliyorsunuz. Bir de Claire Mosum yanında değil o zaman. Neyse arkadaşlar, konuşmaya başlayayım. Abi sevdiklerimi anlatayım ilk abi. Sevdiğim kısım çanklar arkadaşlar. Evet, çanklar. Çankları niye sevdim abicim diye sorarsanız. Bu arada hep abicim diyorum, kusura bakmayın arkadaşlar. Niye sevdiğim çankların şey olmasını niye sevdim diye sorarsanız arkadaşlar. Eskiden çanklar arkadaşlar 6'ya kadar çıkabiliyordu. Ben de sizde kaça kadar bilmiyorum. Ben de 6'ya kadar şey yapabiliyordu, azalabiliyordu. Çanklar ne işe yarıyor diye sorarsanız arkadaşlar, kasmasınızı azaltıyor abi. Bilen vardır. Bilmeyen de varsa söyleyeyim. Oyunumuzun kasmasınızı falan azaltıyor abi. Çok güzel bir şey diyebilirim. Oyunun kasması azalır arkadaşlar falan, videoda daha iyi oynayabilirim yani artık. Kasmadan böyle çanklar arkadaşlar 5'teyken oynayacağım arkadaşlar, daha iyi olacak. Tabi önümde az görebileceğim ama olsun. Ama çanklar 5'teyken daha iyi. Abi bu ne yapıyor bu da? Tamamdır abi. Evet abi, çanklar 5'teyken oynayacağız artık. Onu da söyleyeyim yani, çankların 5'e gelmesi özelliğini çok sevdim. Çünkü telefonum daha az kasacak. Sevmediğim kısımlara gelince abi orası çok kötü. Çünkü çok kötü bir şey. Sevdiklerimden daha kötü bir şey. Abi sevdiğim kısımda, sevmediğim kısımda abi şey ya, oyuna giriyorum arkadaşlar, bütün her şey silinmiş falan oluyor. Sevmediğim kısmı o. Her şeyim silinmiş oluyor abi, kırılmış burası. Her şeyim silinmiş oluyor. Kaynak paketlerim, texture pack'lerim, yani kaynak paketlerim zaten texture pack biliyorsunuzdur. Texture pack'lerim falan filan her şeyim silinmiş oluyor abi. Hiç sevmiyorum. Hiç. Yani güncelleme arkadaşlar düşük puan verirdim eğer puan vermeye olasılığımız olsa herkesin. Çünkü abi bunu düzeltirler inşallah. Benden kaynaklı da olabilir bu arada, onu da söyleyeyim. Benim cihazımdan kaynaklı, benim şeylerimden kaynaklı olabilir. Çünkü arkadaşlar ama şunu da söyleyeyim, ben hiçbir şey yapmadım abi. Sadece güncelledim ve girdiğimde falan böyle oldu abi. Sonra arkadaşlar biraz daha girmeyi denedim. Gene aynısı oldu, gene aynısı oldu. Ayarlarımı her günde bir daha yapıyorum arkadaşlar. Her günde insan ayar yapması da biraz yoruyor insan abicim. Yani her girdiğinde düşünsenize, ayar yapıyorsunuz, ayar yapıyorsunuz. Sonra giriyorsunuz, çıkıyorsunuz, bir daha ayar yapıyorsunuz. Sonra giriyorsunuz, çıkıyorsunuz, bir daha ayar yapıyorsunuz abi. Çok kötü değil mi?
Abi çok kötü. Bu arada lag olma iş. Abi ben şuraya mı gitsem? Çünkü elmas alayım, demir set yapayım. Adam gelmiyorsa gideceğim. Gelmiyor abi, tamam. Abi işte sevmediğim kısımlarda bunlar arkadaşlar. Güncelleme hakkında başka bir şey diyemem çünkü survival oynamıyorum, söyledim zaten. Ama arkadaşlar Allah yanlış şey aldım. Eğer survival hakkında bir şey söylememi isterseniz de abi eğer survival oynasaydım güncellemeyi severdim abi. Çünkü survival için çok güzel mağaralar falan geldi bana kalsa. Sevmeyenler illaki vardır abi. Bana kalsa çok güzel. Mağaralar falan geldi. Başka ne gelmişti? Warden gelmişti galiba. O eskiden de gelmiş olabilir, hatırlamıyorum. Yani yeni şeyler geldi, çok araştırmadım abi. Çünkü survival oynamıyorum, tekrardan söyleyeyim. Yani abi bu kadardı. Şimdi oyunumuza bakalım ve kırıldık abi. Mavi kırdı bizi. Abi yanlışlıkla chat'e yazı yazdım. Yanlışlıkla chat'e yazı yazmış. Evet. Neyse arkadaşlar, o zaman videomuz bu kadar olsun. Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Güncelleme hakkında konuşacak zaten. Niye arkadaşlar noob oynadım diye sorarsanız da konuşurken böyle ciddi konuşurken arkadaşlar bir şey hakkında konuşurken pek oynayamıyorum. Ama arkadaşlar böyle boş yaparken videoda böyle sizlerle konuşurken daha iyi oynayabiliyorum. Ama bir şey anlatırken falan çok iyi oynayamıyorum. Yani bu yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. O zaman arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Dün video atamadım işte arkadaşlar. Tekrardan özür dilerim. Özür diledim mi bilmiyorum. Like atmaya arkadaşlar, abone olmayı umarım unutmazsınız. Hoşçakalın.